Merhabalar arkadaşlar. Çember Akademi'de yeni bir videodayız. Üçüncü sınıf e, Çember Akademi videosundayız arkadaşlar. Şimdi hemen kuvveti tanıyalım bölümü. Burada birlikte soru çözüm yapacağız. Öğretmenlerinizden dinledikten sonra lütfen bu videoyu izleyin. Çünkü ben sadece soru çözümü yapmak istedim bu videomuzda. Evet, bakalım Mete yukarıda hangi kuvveti uygular? Uyguluyordur. Bakalım Mete ne yapıyor burada? O dolabı itmeye çalışıyor değil mi? İtiyor, itiyor. Yön değiştirme kesinlikle olamaz bence. Sizce? Evet. Çekme de olamaz. İtme. Yani cevap Ceyhan arkadaşlar. Burada da resimlerde yani hangi kuvveti görüyorsak altına o kuvveti yazacağız noktalı yerlere. Tabii çizgi olmuş onlar. Çizgili yerlere diyelim. Evet Alperen'cim, sence hangi kuvveti uyguluyor bu?
Hmm, bence e, anne onu çeker yani iterken, yani nasıl desem kuvvet uygularken onu böyle itiyor. Bence itme.
Aynen, itme kuvveti uyguluyor. İtme kuvveti uyguluyor bebek arabasına. Ne yapıyor?
Şuraya geçelim.
İterek onu ilerletiyor. Evet, bakalım burada bir araç var. Bu araç bu şekilde ne yapacak? Yön değiştirecek arkadaşlar. Dümdüz giderken yön değiştiriyor. Bu yüzden buna
Yön değiştirme diyoruz.
değiştirme diyoruz. Arkadaşlar sığmadı, o yüzden kısalttım, tamam mı? Yön değiştirme tabii o.
Evet, altımızda iki tane daha var.
Evet, salıncakta sallanma. Az önce salıncakta sallanma, o kadar yani. Bu nasıl bir kuvvet? Sallanma diyelim biz buna da. Yani sallanma. Evet arkadaşlar, burada ne yapıyor bu arkadaşımız? Elleriyle tutmuş, minnak minnak elleriyle çekmiş çekmeceyi. Kalem mi alacak, silgi mi alacak? İşte o şekilde açmış çekmeceyi, ne yapıyor? Çekiyor. O çekmeceyi çekiyor. Bu da o zaman nedir arkadaşlar?
Çekme.
Pardon, çek. Ay arkadaşlar yazamadım da.
Zaten e, çekmece çekmeye benziyor.
Durun. Aynen, <laughs> çekmeceyi çekme.
Adı üstü.
Çekmece. Allah Allah, çok değişik değil mi? Yeni fark ettim.
Adı üstü yani.
Çekme. Çekme kuvveti uygular arkadaşlar. Evet, bu konumuz da bu kadar arkadaşlar. Çok güzel oldu. Soru çözümü de kolay oldu bence bu konunun. Çok basit bir konu. Ee, tabii sadece bizden izlemenize gerek yok. Başka bir videolar da izleyebilirsiniz. Ee, o videolarda da tekrar pekiştirmiş olursunuz arkadaşlar. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.